Evet, Metin'in oyuncakları. Bakalım Metin neyle oynamak isteyecekmiş. Hadi bakalım. Ne yapacakmış Metin? Evet, bakıyoruz Metin ne yapıyormuş. Maskesini almış. Oo. Tabii her şeyi devirdi. Oo. Düştü, evet. Hangisini al bakalım. Ben seni çekiyorum, evet. Niloya, evet. Topiş.
Çocuk.
Çocuk, evet.
Kedi, çocuk.
Kedi çocuk.
O çocuk. Ada.
Miki, Miki fare, evet. Başka ne varmış?
Burada galiba.
Ambulans, nerede ambulans? İtfaiye o. Evet.
O da kişi.
Nerede ambulans? Bul bakalım ambulansı burada. Oo. Aferin sana. İtfaiye nerede? İtfaiyeyi bul bakalım. İtfaiye nerede Metin? İtfaiye. Evet. Otobüs nerede otobüs Metin? Otobüsü bul bakalım. Neredeymiş otobüs? Bulalım hadi. Oo. Bravo sana. Otomobil nerede? Oo, bravo sana. Kamyon neredeymiş? Kamyonu bulalım. Oo. Bravo Metin'e. Şimdi Metin traktörü bulsun bakalım. Traktör neredeymiş? Bakalım nerede traktör? Bulabilecek mi? Bravo. Traktörü de buldu Metin. Şimdi
Araba.
araba, evet. Başka?
Araba.
Evet, başka araba.
Araba, araba, araba.
Başka araba, başka araba. Evet, bravo. Topiş nerede Topiş? Topiş nerede? Topiş'i bulamadık. Evet, Niloya nerede?
Niloya'yı buluyoruz. O Niloya'sı, evet. Sarıl Niloya'na oğlum. Öptün mü Niloya'yı? Öp bakalım. Oy ay ay ay, çok güzel öpüyormuş Niloya'sını. Topişi de al kucağına. Topişi de al babacığım. Ay ay, onu da mı öpüyorsun? Ay. Aferin benim oğluma. Hı. Başka ne yapacakmış Metin? Mickey fare. Mickey Mouse değil mi?
Benim
Evet, o Mickey Mouse.
Üçüncü de aba, aba.
Hmm. O ne?
Araba.
Araba. Evet.
Dedi.
Hmm.
Oğlum
Kedi çocuk nerede?
Takayı.
Kertenkele çocuk.
Çocuk takayı.
Oo, çocuk.
Çocuk.
Evet.
Bak babişik.
Evet. Hadi bay bay yapalım şimdi. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Öpücük atalım.
Dedi dedi.
Görüşürüz Deke.
Görüşürüz.
<laughs> Aferin oğluma.